Dırırırınt. Of. Aparatlar geldi.
Abi Halime yukarıdaysa normal adam gelmez şu anda. Alışkınız biz be. Bir tek Memati alışamadı bunlara.
Abi benim gibi bileğiyle oynayan rakip gelmiyor ki karşımıza.
Niye biz başka yerimizde mi oynuyoruz?
Biz neyle oynuyoruz?
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Abi sende beş var. Alo.
Hoş geldiniz efendim.
Hello. Diyor ki biz bileğimizle oynuyoruz. Diyorum biz neremizde oynuyoruz? <laughs>
Halime hayattaymış be.
Defend the plant site.
Vallahi.
Round start.
Halime rank bir oldun mu?
Abi beni nereden gördün sen? Test mısın?
Abi ben sana ne sıkıyorum, sen bana sıkıyorsun.
Bunlar çok fena abi. Tufana bak Allah'ını seversen. Yani kolu da bir değişik ha, tutma yerindeki kolu.
Bakayım ben. Oğlum
<laughs>
Allah.
dürbünü değiştir, dürbünü değiştir. Oğlum yakın yakına geldin ya, dürbünü değiştir orada.
Bunlar çok büyük sıkıntı. Halime kaçtasın sen?
Bir de.
Bilmiyor musun?
<laughs>
Beş. Ben de bir ele olacaktım ama ne yazık ki gitti galiba.
Nasıl beş altı?
Sen de mi ikideyken Tufan'la takıldın?
Yok. Allah. Evin içinde, evin içinde. Aslanlarım be.
Bomba var, dikkat et, bomba var.
Evet, çözün hadi.
Ortağım, benim ortağım
<laughs> Tufan kemençe mi oynuyorsun lan? <laughs> Hmm.
Abi çözsenize, süre gidiyor. Bak Yasin abi uzakta.
Hızlı koşturuyor Halime. Bir de eğer bir sefer isabet ettirsen hemen öldürüyor. Ya güzel ya. Ben geliştirdim bir de.
Paranın sesi bunlar, paranın sesi.
Seviye kaç? Allah ya.
Adam beni nasıl gördün oradan ya?
Senin de mi alerjin var Halime? Benim de var ya. Mahvediyor beni. Kulakların, boğazın değil mi? Ben ben sana hemen bir hap söyleyeyim, onu al hemen kessin.
Aa vurdu beni. Base'de.
Kullanıyor mu?
Zaten eczanede çalışıyor zaten.
Altında Halime.
<laughs>
Ne diyorsun ya?
Her gün bir tane ilaç alıyor zaten abi.
<laughs> Yok hadi.
<laughs> Aç karnına, tok karnına.
Memati gel adam kaldır lan. Şuna bak millet kaldırıyor bizim.
Adam arkamdan gelmiş şakka.
Baba tabancaya bak Allah'ın mesele.
<laughs> Abi dört kişinin arasında ölmüşsünüz. Ben sizi nasıl kaldırayım?
Ya geleceksin cesur olacaksın biraz.
Var, benim arkadaşlarımın çoğusu var.
Ben de uğraşıyordum da ben battım ama.
İki kişi ya. Yasin'e sor sen bu işleri. <laughs> Batmadan falan iyi anlıyor Yasin.
Vallahi.
Kağıt mı soruyorsun sen? Kağıt diyorlar ona.
Sen ne istiyorsun? Ne verelim ablama?
Çek, senet, bono. Hangisi? Bitcoin.
Ya sen paradan haber ver. Kaç paran var? Sana bir
Yasin o borsa dediği kağıt değil mi? Kağıt alıyorlar ya.
hisse senedi.
Tamam işte kağıt diyorlar ona.
Ya şirketlere yatırım yapıyorsun işte.
Şirketten kağıt alıyorsun, hisse senedi. Bence hiç girme o işlere.
Gir gir.
Ona yapacağına dolar altına yatır.
Adam zaten Avrupa'da abi. <laughs>
Ama Türkiye'de yararlı ya da orada değil.
Zaten maaşını Euro ile alıyor.
Şu an en garanti, en güzeli dolar, euro.
E zaten Euro ile maaş oluyor abi.
Lanet gelsin ya. Bizim o taraftan köprüden geliyor. Beni kaldır, beni kaldır. Kaldıramaz. Ulan helal olsun lan.
<laughs>
Adamın canı azdır yoksa.
Abi nasıl ölmezsin ya? Aferin lan kedik sana. Evin içindeydi çakala.
Ah vuramadım.
Ba Baba Yongo.
Vay yavrum, Memati başı görüyor musun?
Memati'ye bak be.
<laughs> Her zaman kendimiz abi.
Bak kıvama geldi bak. Kıvama geldi.
Her zaman halim.
<laughs> İşe, işsiz tarzcı. <laughs>
Tamam Tufan, sakin ol. Bire geçtiler iki kişi. Üç kişi.
Ah be, bomba atın be. Ölecek hepsi.
Aa, kafana attım be.
Hepsi karşıda abi, karşıda.
Ya nereden geldin ya? Abi şu Medi'nin yüzünden adam vuramıyorum ki.
Abi adamlar bir geziyor.
Kaldıracak diye.
Madrid taktiği uygulamamız lazım. Yakın oynamamız lazım. Orta saha.
Ne diyor?
Madrid taktiği ne lan?
<laughs> Koş elime koş. Nerede gördün?
Üsteymiş ya, kendi üstlerinden çıktı. Vay adiler.
Ben çözüyorum. Kaldır hadi.
Bizimki de takıldı. Aa, adam düştü.
Biri at düştü.
Adam düştü. Oh be. Hadi almamız lazım. <laughs>
<laughs> Oh be diyor ya.
Abi almamız lazım yoksa geri gideceğim. Son şans.
Ya nasıl ölmedim be?
Bir arkası. Allah ya. Kamil abi bas karşında. Bomba kuruyor. Bire. Abi ikisi de solunda Hakan abi. Duvar dibinde.
Ah be neredeymiş ya?
Yukarı çıkmış ya. beş dört oldu.
Güzel be. Ne yapalım?
Abi beraber ikiye basalım.
İkiye mi basalım?
Hakan abi bomba sende. Senin gelmen lazım.
Tamam.
Bombaları atın. Canı kim can az? Kimin can az?
Ah ya. Çakal ya.
Ulan oğlum bana sıkacağın adama sık. Memati.
Halime bunu almanız lazım.
Burada ağaç dibinde.
He sen miydin o?
Ağaç tarafında.
Ben <laughs> Memati zannettim onu.
Ağaç tarafında abi.
Aslanım benim lan.
Baba!
Aferin lan sana.
Vah!
Ben seni Tufan zannettim.
<laughs> Sen deyince ben döndüm arkaya ama adam kafama mermiyi yedirdi bana.
Yandaki vurdu ya.
İki iki nereye dağılıyorsunuz? Hepiniz dağıldınız yine bak.
Hadi be, arkada. İki arkasında. Hakan tam karşında.
Gel gel bire gel bire gel bire bomba kurmaya gidiyorum.
Evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Az canı var. Kim vermeyi.
Oh.
Adamın oh demelere bak ya. Vallahi canı gönülden söylüyor ha.
Abi kazanmamız lazım. Son şans.
Doğru söylüyor. Kazanırsak ben beş olurum.
Ben sekizde olurum.
Bir gün kaldı.
İki gün mü ne bir şey?
Bir, bir gün var. Bir gün.
Oo, bombanın içine bile girmişler.
Bu benim yanımdaki kim?
Medik, medikler şimdi adam kaldırır ya.
Gördüm.
Karşında.
Tufan. Sis at Tufan.
O ne lan?
Abi tabancana senin var ya. Heh. Geldiler.
Ya arabanın üstüne ne ara çıktı ya?
Allah kahretsin, adam üstten geldi ya.
Oğlum medik oluyorsun, olduğun silaha bak. Bir dürbün tak, bir şey yap ona.
<laughs> Abi Memati dürbün takmıyor ki.
Hadi ikiye gidelim, iki. Memati diyor dürbün takmıyor ki diye.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Mem Memati'nin yılında dürbün var mı abi? Yok. Bir arkaya baksın alo hepiniz. Adam arkadan gelecek şimdi.
Evin içinde ya, çok az canı var. Dışarı çıktı, soldan geliyor. He baba.
Abi nasıl ölmezsin ya ama.
dört beş tane yerim.
Evin arkasına geçti. Derede. Arkada arkada. Hakan orada bir yerde.
Kaçtı, suya kaçtı, suya kaçtı.
Yok burada sarı otobüsün oradaymış. Oh. Helal halime.
Ikına ıkına gidiyor vallahi eller.
<laughs> Abi adamlar dört kişi yenemiyoruz ya. <laughs> Doğru.
Maiden, maiden, maiden.
Doğuracağım şimdi bak.
İleri düştü, ileri düştü. <laughs>
Anasını satayım buraya gelmiş. Kutunun arkasında.
Ana Halime gelmiş arkamızdan. Sağınızda gençler.
Adam pus ya arkadaş ya. Hiç olmayacak yerden adam çıkıyor ya.
Hadi Kamil abi, inanıyorum sana. Çok iyi be abi. Süpersin be abi. Yürü. Ah be be.
Hadi be. Tüh. Olsun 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 olsun.
Sıkıntı yok abi. Abi değişiklik. Bir, bire gidelim, bire bire. Bire bire.
Hadi alalım ya artık.
Evin içine pusuyorlar. Bizde A F K var. Masadaki kim? Kutunun arkasında adam var.
Lan bombayı bırakmışlar buraya.
Bir de adam var.
Bir, bir baba hindi.
İki de va, gelir misiniz? Bombayı kurayım mı? Bekleyeyim mi?
İki de üstte ya.
Abi bir boş, bir boş. Bire gel, bire gel, bire gel, bire gel.
Ev üstünde. İki de ev üstünde.
Hepimiz birdeyiz.
Geldim bir kere buraya.
Üstte üstte Hakan.
Abi bire gel, bir de boşuz. Bizim bahseden dolaş da gel.
Ya acele etme Hakan, vurursun onları sen orada. Gördü seni.
Ay anasını satayım ya. Abi şimdi. Ben size dedim bire gelin diye.
Oğlum adam ikinin, ikinin arka tarafındaydı adam.
Gelene kadar adamlar gitti.
Tufan gel beni kaldır Tufan. Tufan'ın konsantrasyona bak abi.
<laughs>
Adam nişan almış, nişan bile titriyor abi, eller titriyor adamın.
Abi bir kişi ikiye geçerken gördüm. Bence güzel bir pusalım arkadaşlar.
Geldiler geldiler, arkaya geçiyor bir tanesi.
Hepsi iki, hepsi iki. iki, iki, iki dedim.
Arkaya geçti şeyde. Tufan karşında Yasin'im.
Aldım onu.
Ah be, pusmuş pusmuş vurun.
Yes be!
Çok iyi ya.
Ulan ben vurdum onu Memati.
<laughs> Öyle bir şey yok abi.
<laughs> Öyle bir şey yok abi.
Adam beni bile geçti lan.
<laughs>
Samuray, medik.
Turist Ömer. Daha bu medik ne yapsın abi?
Beş oldum ha. Vallahi çok kritikti ha. Kaybetseydim yedi oluyordum direkt.
<laughs> Abi kaç tane? on dört adam vurmuşum, on iki adam kaldırmışım. Ben daha ne yapayım?